Arkadaşlar şimdi sıra geldi şuradaki şu kırmızı şeritlerimizi eklemeye. Bunun için arkadaşlar yeni bir layer açıyorum. Boş bir layer. Buraya çift tıklayıp yine çizgiler diyelim ismine, çizgiler. Şimdi brush aracımı seçiyorum arkadaşlar. Brush aracımı seçiyorum ve şuradaki rengim kırmızı değilse buraya tıklayıp veya şu değerlerde direkt direkt şunu girebilirsiniz hatta F F sıfır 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 aynı olmasını istiyorsanız. OK diyorum. Bunu seçiyorum ve brush'ımın boyutunu şöyle bakayım. Evet, elli, kırk dokuz, elli gibi bir değer yaptıktan sonra bakın şöyle yapıyorum. bir buraya tıklıyorum. Tek tıklama. Shift'e basıyorum. Şu köşeye geliyorum. Bir kere buraya tıklıyorum. Yine Shift'e basıyorum. Geliyorum. Buraya tıklıyorum. Şöyle biraz yakınlaşırsak. Ne görüyorsunuz? Düz bir çizgi gibi e, brush ile boyadım. Bu şekilde. Bu yöntemi silme işlemlerinde, e, işte layer mask'te, brush ve brush tarzı yapılan tüm e, işlemlerde Shift'e basılı tutup tek tek tıklayarak bu işlemi yapabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim ben size. Mesela Shift'e bastınız. Sürekli basarak tıklarsanız bakın en son nokta neyse başlangıç ve devamı bu şekilde gelir. Evet, Kontrol Alt Z ile geliyorum. Bu şekilde geri geldim. Fakat ne görüyorsunuz? Şuraya da zoom yapalım. Bakın buradaki çizgimiz ile bu çizgimiz aynı değil. Bunun etrafında bir takım parlama, gölge vesaire bir şeyler var. Evet. Burada da yine bunları bulmaya çalışalım. Bunun için arkadaşlar Layer Style özelliklerini kullanıyoruz. Çizgiler layer'ının sağ tarafındaki boşluğuna çift tıklarsak burada kullanacağımız özellik, birinci özellik Bevel and Emboss. Bu yazının üzerine geliyorum, bir kere tıklıyorum. Bakın burada bir takım değişiklikler oldu. Bevel and Emboss şu işi yapar. Ee, ilgili imajı daha böyle üç boyutluymuş gibi çevirir. Kenarlarına gölgeler atar vesaire.
Şimdi buradan bakın style deneyebilirsiniz bunları. Farklı stilleri vardır. Tabii bizim kullanacağımız hemen belli oldu zaten burada. Pillow. Pillow emboss yapıyoruz. Depth'ini bakın buradan depth'i ayarlanabilir. Şöyle göz kararı uygun bir değerde. Çizgimiz biraz daha kalın olmuş olabilir diğerine göre. Problem değil. Ee, ve yine size miktarı atıyorum bu kadar olabilir. Soften değeri çok fazla ciddi değişiklik yapmıyor aslında. Ve soften değerini ayarlayalım bu şekilde. yüz kırk dört, on altı, sıfır. Brush size'ınıza göre bakın bu uyguladığınız değerler burada değişebilir. Bu arada aklınızda olsun. Daha sonra bunun etrafına bir de glow etkisi yapalım. Glow da parlama. Yazının üzerine gelip tıklıyorum. Bakın glow e, efektini hemen uyguladı. Bakın bunu kaldırıp açarak değişikliği gözlemleyebilirsiniz. Buradan da glow değerleriyle biraz oynayalım. Bunu çok artırırsanız böyle uygun bir değerde bırakmak lazım. on gibi bir değer. Kenarına biraz daha böyle glow vermiş olduk. Ee, ve OK diyerek bu işlemi bitirelim. Bakın şöyle uzaktan bakalım. Kontrol sıfır. Evet, burayı yaptık. Artık diğer yapacağımız yerlerde çok kolay. Yine bu layer'dayken brush'ımız seçili. Size'ımız aynı elli. Bakın buraya tıklıyorum ucuna. Geliyorum, shift'e basıyorum. Burayı tıklıyorum. Fakat bunu bir geri alayım. Kontrol Alt S. Bir daha Kontrol Alt S. İlk önce şu diğer çizgilerimi oluşturayım. En son bunu çekeceğim. Neden olduğunu da daha sonra söyleyeceğim size. Bakın Kontrol sıfır yapalım. İlk önce şu yatay çizgilerimizi atalım ve en sonunda da şu uzun çizgimizi atalım ki uzun çizgimiz üstte olsun. Amacımız o. Gelelim tekrardan buraya. Bakın biraz daha böyle açılı. altmış ikisine. Aşağı yukarı da birbirine paralel. Evet, şuradan başlarsam mesela bir buraya tıklıyorum. Bir şuraya tıklıyorum. Bu birincisi.
Bir buraya tıklıyorum. Yine göz kararı. Bir buraya tıklıyorum bakın. Şu şekilde üçe böldüm. Daha sonra yine buraya bir kere tıklıyorum. Shift'e basılı tutuyorum. Unutmayın. Bir kere buraya tıklıyorum. Bakın aynı şekilde buraya attık. En sonda bir sol başa Shift'e basıyorum yine. Bir sağ başa şu şekilde attığımda bölmelerimi bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Evet, hemen bakın şuradaki kullandığım kontrol sıfır yapayım. Şu diğer imajları da yerleştireyim yerine. Tabii ilk başta açmamız lazım. Şu logoyu kapatıyoruz. Kontrol O dedik. Bakın bunu kontrole basıyorum yine. Bunu ve bunu. Bu üçünü kullanacağız burada. Aç diyorum. Bakın, hepsini aynı anda açmış oldum. Ana çalışmamız bu. Daha sonra e, andaki hemen bu imajımızı taşıyalım. Bu aracına geldik. Sürükledik. İçine bıraktık. En üstteki layer'ın seçiliyse hep böyle en üstte atar. Evet, bunu kapatalım. Diğerine geldik. Move aracındayız. Sürüklüyoruz, bekliyoruz ve içine bırakıyoruz. Bu iki. Bunu da kapatalım. Ve bu üçüncü imajımız. Tutuyoruz, sürüklüyoruz, bekliyoruz, içine bırakıyoruz. Şu şekilde. Üç tane imajımız. Şu yukarıda olacak. Bu aşağıda. Diğeri de ortada olacak. Tabi bunları ne yapmamız lazım bir kere? Şuraya göre bir konumlandırmamız lazım. Bu bir. İkinci olarak da bunlar şu an en üstteki layer'da görüyorsunuz. En üstte. Fakat bu nerede olması lazım? Şu çizgilerin altında olması lazım. Dolayısıyla bu layer'ları bir ne yapalım? Aşağıya taşıyalım bakın. Layer bir, iki ve üçü kontrole basılı tutarak seçi, seçiyorum üçünde. Sürüklüyorum. Bakın bunun altına attım. Şu an çizgilerin altına geldi. İlk önce burada bir ayarlayalım. Daha sonra belki gerekirse daha aşağıya da taşıyabiliriz bunları. Evet, ilk önce bakalım. Evet. Bu layer'ımızı seçiyorum ilk önce. Şöyle taşıyorum. Kontrol T yapıyorum bir kere. Bir küçültmem lazım biraz. Şöyle.
Evet. Şöyle direksiyon gelecek şekilde biraz zoom yapayım. Evet. Yön tuşlarıyla da taşıyabilirsiniz. Enter'a basıp bitiriyorum. Ve kontrol S ile bir kaydedelim. Dosya boyutumuz büyüdü. Kaydımız yapılsın. Şu an seksen üç megabaytlık şurada yazıyor. Bir dosyamız var. Şimdi arkadaşlar bunun etrafında kalan fazlalık yerleri ne yapacağız? Sileceğiz. Silmek eraser aracımla şurada bakın eraser. Kısa yolda E'dir bunun. Veya bakın layer mask ile de yapabilirsiniz aynı işlemi. Biz bu sefer eraser ile yapalım. Bakın silmeye başladığımda görüyorsunuz sert bir şekilde siliyor. Neden sert diyorum? Sağ tıkladığımızda bakın silme araçlarımız da var. İstersek daha yumuşak köşeli de silebiliriz. Kontrol S dedim. Bu sefer sert köşeli olsun istiyorum. Bakın hard round diyor zaten. Evet, size yeterli. Bakın şu kenardan şöyle siliyorum. Bakın şurayı düz bir şekilde silmek için bir buraya tıkladım. İki shift'e bastım. Geldim şuraya. Bakın tıkladığımda ne yaptı? Düz bir şekilde burayı silmiş oldu. Daha sonra bakın aynısını burada. Bir buraya. Shift'e basıyorum. Bir buraya. Şu kalanları da temizleyelim. Daha sonra geliyoruz buraya. Şöyle bir silelim bu en alt kısmına. Bu şekilde. Yine bir buraya. Shift'e basıyorum. Bir de buraya basarsam. Şu anda bakın bu resmi yerleştirmiş olduk. Diğer resme geçelim. Şu alttakiymiş. Bunun layer'ını seçiyorum bir kere. Move aracını seçiyorum hareket ettirmek için. Getirdim buraya kadar. Ctrl Space tıklayarak biraz zoom yaptık. Ctrl T dedik. Bir kere bunu biraz çevirmemiz lazım. Çevirmek için mouse'unuzu bakın şöyle dışarıda bir yere getirirseniz zaten e, döndürme gibi bir efekt, daha doğrusu simge çıkıyor üzerinde. Şöyle hafif döndürüyorum. Shift'e basıp bakın yukarı çekiyorum. Shift'le beraber alta da basarsanız her tarafa doğru büyür. Yani merkezden kenara doğru büyür. Bunu da hemen öyle yapalım.
Bu şekilde biraz sağa taşıyalım şöyle. Sol alt köşe bizi sınırlıyor. Yön tuşlarıyla getirebiliriz. Evet. Şu şekilde Enter. Yine aynı şekilde bunun kenarlarında sileceğiz. Bunu da bu sefer Layer Mask ile yapalım. Bakın. Layer'ımız seçili. Add Layer Mask diyorum. Layer Mask ekledik. Layer Mask nasıl çalışıyordu? Brush'ı seçiyorduk. Siyah boyarsak siliyordu. Beyaz boyarsak silinen yerleri geri getiriyordu. Biraz brush size'ımızı artıralım şöyle. Ve daha hard bir brush seçelim. Evet, şu kadar yeterli. Bakın, siyah boyadığım için siliyor. Bakın, bir buraya tıkladım. Bir de shift'e gelip buraya tıklıyorum. Silmekten farkı biliyorsunuz bunlar geri getirilebiliyor. Yani bunu ters çevirip tekrar boyarsam bakın tekrardan geri geliyor burası. Evet, Kontrol Alt Z, Kontrol Alt Z yapıyorum. Şurada da bir fazlalığı var mı? Herhalde var. Yine siyah yapmam lazım. Siyah. Bakayım. Evet, onun fazlalığı yokmuş. Yanlış görmüşüz. O alttaki layer'ın beyazıymış. Bu şekilde kalsın ve üçüncü layer'ıma geçeyim. O da şu. Bunu da yine move aracıma geçtim. Kontrol T dedim. Biraz şöyle kenarından çevirelim. Taşıyalım şöyle. Evet. Şu şekilde kadran biraz gözüksün. Evet. Enter'a basarak bitiriyoruz. Biraz şöyle yaklaşalım. Ve bunu yine eraser'la sileceğim. E'ye basıp seçebilirim hemen. Bir buraya tık. Shift'e basıp bir de buraya. Daha sonra bu kısmı tamamen siliyorum. Evet.